Merhaba arkadaşlar. Sizden gelen mesajlarda ikinci bölümdeyiz hep birlikte. Şimdi mesajlarımıza geçelim.
Ben de buradayım.
Ahmet Yusuf da yanımda. Gecenin saat biri. Kaç ya? Saat sıfır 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 sekiz. Gecenin buçuğu.
Sağ alt, sağ altta da görüyorsunuz.
Bakalım ne demiş? Özgürlük gökyüzünde. Bir de diyorlar koronadan dolayı pazar kurulmaz. La kuş sevdası korona tanır mı be? Aynen. Gerçekten kuş sevdası korona tanımıyor. Özgürlük gökyüzünden gelen mesaj. Diğer mesajımıza geçelim. Abi seni çok seviyorum. Ne kuş istiyorum ne de bir şey istiyorum. Sadece bunu söylemek için rahatsız ettim. Kuş da beslemiyorum. İyi ki varsın abi. Allah kalbine gö- göre versin. İstanbul Ali, Bey, Ali Beyköy'den Semih. Ben de yazmışım ki eyvallah kardeşim cansın. Semih çok teşekkür ederim kardeşim. İnanın böyle mesajlar, Birol abi seni seviyorum. Birol abi e, seni seviyorum. Birol abi seni seviyorum. Bu tür mesajlar e, veya Semih kardeşimin gibi Ali Beyköy'den beni çok gururlandırıyor. Çünkü bunlar kılçıksız saf duyguyu, saf duygu, duyguyu, kılçıksız arkadaşlığı, karşılıksız, Ahmet'in dediği gibi karşılıksız sevgiyi içeren mesajlar beni çok mutlu ediyor.
Karşılıksız sevgi. Karşılıksız sevgi.
Bence gerçek ün, gerçek şöhret, gerçek övünülmesi gereken budur diye düşünüyorum arkadaşlar. Ee, bu arada da söylemeden geçmeyeyim. İlla ki daha farklı mesajlar da vardır. Yakalayamadıklarım hakkınızı helal edin arkadaşlar. Serkan Ataş. Abi bizim mahallede çok kuş besleyen var ama ben besleyemiyorum. Allah rızası için bizim mahalleye gelir misin? Adres Kocaeli Nene Hatun Cüretkar Sokak No beş Daire beş. Abi inşallah gelirsin. Her gün senin gelmen için Allah'tan yardım isteyeceğim. İnşallah gelirsin, amin. Arkadaşlar inanın sırtıma çok yükler yük bindiriyorsunuz. Çünkü ben her yerde olamam. Yani keşke şöyle bir özelliğim olsaydı, ışınlanmak gibi. Hemen Serkan Ataş kardeşimin yanına ışınlanabilseydim. Ee, maalesef e, öyle bir özelliğim yok. Keşke öyle bir özelliğim olsaydı. Gönüller bir olsun diyorum. İnşallah Serkan karşılaşırız. Ee, canım kardeşim. Kocaeli Kuş Pazarı da açılırsa orada Kocaeli'ndeki bütün kardeşlerimle e, karşılaşmak daha kolay olacak diye düşünüyorum. Diğer mesaja geçelim. Cafer Tuncer. Abi iki saat önce gördüğüm beş altı günlük yavrum, annesinin bakmadığı yavrumu ben şırıngayla besliyordum abi. Öğlen vardı. İki saat sonra bir baktım büyük yavru kafasının üstüne yatmış. Bir baktım ölmüş abi, yıkıldım yemin ediyorum, gidip gö- gömdüm banyoya, gidip gömdüm banyoya geçip hıçkıra hıçkıra ağladım abi yazmış Ça- Cafer Tuncer. Bu da benim duygulandığım mesajlardan birisiydi. Ee, Hayvan sevmeyen arkadaşlar hiçbir zaman insan da sevemez. Hayvana merhameti olmayanın insana da merhameti olmaz der büyüklerimiz, atalarımız. Bir de şöyle bir konu var. Azerbaycan'dan bir kardeşim mesaj atmış. İşte Birol abi, e, kuş beslemek uğursuzluk getiriyor, getiriyormuş diyorlar. Ne diye düşünüyorsun diye. Arkadaşlar uğursuzluk bizim beynimizde. Niye uğursuzluk getirsin ki kuş? Yani bunu yaratan Allah. Ee, ve beslediğimiz hayvanın kimseye zararı yok. Yani açlıktan ölse dahi e, başka hiçbir canlıya zarar verebilecek kapasitede bir hayvan değil güvercin. Hazreti Ali Efendimizin, Hazreti Hüseyin Efendimizin beslediği rivayet ediliyor ankut güvercinlerine. Hala Diyarbakır merkezli olmak üzere Doğu illerinde Urfa, Diyarbakır gibi bereket getirildiği düşünülerek evde çocuğu olmayan aileler besliyorlar ankut güvercinlerini.
Atatürk de kuş besliyordu.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk
Filo mu besliyordu? Selanik kuşu muydu? Unuttum ben.
Selanik döneği beslediği, besle, beslediğini, Selanik döneği için özel kümes yaptırdığını biliyoruz arkadaşlar. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün. Ee, yani dünyada birçok güvercin besleyen ünlü sayabilirim. Mike Tyson günümüzde yaşayan hala efsanevi. Ondan sonra ülkemizde sayabilirim. Mesela Aziz Yıldırım çok e, iyi bir kuş sevdalısıdır Aziz Yıldırım. Ona da sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum.
Şefe.
Gerçekten çok sevdiğim, değer verdiğim bir insandır Aziz Yıldırım. E, yürekli bir insandır. E, yani çok isim sayabiliriz yani. Güvercin besleyen ünlüleri sayabiliriz ama bu ne şu anlama gelmez yani. Güvercin besleyen ünlülerle konumuzu bağdaştıracak olursak e, güvercin uğursuzluk getirmez dostlar. İnsana beynindeki düşünceler uğursuzluk getirir. Yani uğursuzluk, uğur da, uğursuzluk da sizin beyninizde. Bu gözde öyle bir enerji var ki, bu beyinde öyle bir enerji var ki siz nasıl görürseniz öyle algılarsınız. Hani derler ya, güzel gören güzel düşünür diye. Ee, siz sürekli güzel görün ki güzel düşünün. Peygamber Efendimiz, Peygamber Efendimiz'i öldürmek için peşinden müşrikler koşuyordu, takip ediyordu. Hatırlarsanız Peygamber Efendimiz bir mağaraya sığındı. Mağaranın önüne Allah tarafından örümcek ağı ördü. İçeriye de bir çift güvercin veya tek güvercin yumurtanın üstünde yumurtaya yattı. O müşrikler geldi, baktı mağaranın girişine. Tabi onlar biliyor hangi nerelere sığınılabilir, nerelere sığınılmaz.
Baktılar ki mağaranın girişinde örümcek ağlarını örmüş. Yum, güvercin de yumurtada yatıyor hiç hareket etmeden. Dediler ki buraya girmesinin imkanı yok. Allah'tan bir mucizeydi bu. Dolayısıyla e, güvercinin e, dinimizde de e, yeri var. Önceden e, güvercin besleyenlerin Arap Yarımadası'nda şahitliği kabul edilmiyor diye rivayetler var. Ben de o konuyu araştırdım. Şöyle ki Arap Yarımadası'nın sıcak bir ülke olduğu için Arabistan, işte Mekke, Medine, e, o bölgelerden e, bahsedelim. Onlarda çatı kültürü yok arkadaşlar. Yani çatılar genelde işte açık veya yarı açık veya işte hurma dallarıyla kapatılmış. Güvercincilerin de kuşçuların da işi hep çatıda olduğu için istem dışı gör, e, görmek istemedikleri şeyleri görebileceklerinden ötürü, çünkü çatılardalar ya, kuş uçurtuyorlar. E, ondan ötürü şahitlikleri kabul edilmiyormuştu o dönemde. E, konu bu yani, başka bir şey değil. Şimdi her yer e, profesyonel çatı, her yer daha modern çatılar. Böyle bir sorun da kalmadı. Burada kim kardı ya? Usta elini. Bak ne yazmış? Celeses Toyer. Usta elimde çok pahalı kuşlar var. yüz yetmiş üç tane kuşum var. iki artı bir ev var. Terastır. Gel bir çifte kostüm kuşu hediye ederim. Diyarbakır'dayım. Masraflarını karşılarım yazmış. Diyarbakır'a sevgilerimi saygılarımı gönderiyorum. İnşallah oraya da geleceğim bu yaz arkadaşlar. Bu yaz Birol Karalı bütün Türkiye'yi gezecek inşallah.
İnşallah.
Hasan Solmaz. Seni Belçika'dan takip ediyorum. on yıldır güvercin besliyorum. Seni biraz daha takip edersem odamda damızlık bakacağım bir çift. <laughs> Güzel mesajlardan arkadaşlar. Demek ki bu kuş sevgisini, e, sevdasını o kadar çok nüksettiriyoruz ki insanları, hissettiriyoruz ki e, insanlar odalarında bile güvercin beslemeyi düşünebiliyorlar. Çok teşekkür ederim Belçika'ya, Hasan Solmaz abiye. Kayra Mert Gümüş. Abi seni sevdiğim kadar sevgilimi sevmedim. Biraz abartılı bir mesaj tabii. Sevgilinizi sevin, daha çok sevin, onu sevin lan. Ali Div isimli kullanıcı. Birol abi her gece saat on ikiye kadar yatmıyorum.
Yeni video atacak diye izlediğim videoları yeniden izliyorum. Abi keşke İstanbul'da olsam, yanına gelebilsem. Ben Antalya'dayım. Çok seviyorum abi. Allah razı olsun Ali kardeşim. İnşallah Antalya'ya da geleceğim. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Antalya'ya gidersen beni de al ha baba.
Tamam oğlum.
Söz. Söz mü?
Dikkat kanal var. İsimli kullanıcı. Dikkat, dikkat kanal var. Abi sen o kadar iyi birisin ki keşke amcam olsan. Abi sen o kadar iyi birisin ki keşke amcam olsan be. Benim hiçbir amcamdan hayır gelmedi. Eyvallah kardeşim. Çok teşekkür ederim. Ne demiş bir başka mesajda? Birol abi bizim kümese gelebilir misin? Abi seni iki senedir bekliyoruz abi. Aradık sen, seni bir sene önce yolum düşerse gelirim dedin abi. Hiç gelmedin abi. Sancaktepe Yeni Doğan İstanbul dört yol abi. Kardeşim Sancaktepe çok ters kalıyor demişim ben. Abi ne olur ya iki senedir bekliyorum yemin ederim ya. Kuş falan istemiyoruz abi. Sen gel yeter abi. <laughs> Nasıl? Çok güzel. Yeter ki sen gel diyor. Kuş da istemiyoruz diyor.
Canını yeriz seni.
Başka bir mesaj. Birol abim öncelikle selamun aleyküm. Hayırlı geceler. Ben bir ay oldu güvercin bakmaya başlayalım. Nasıl başladım dersen bir gün önce YouTube'da gezinirken senin videona denk geldim. Şans eseri izledim. Kuşlara olan isteğim sevgim arttı. Senin sayende kötü alışkanlıklarımı bıraktım. Şu anda kötü alışkanlığım dediğim tek şeyim kuşlarım. Allah senden bin kere razı olsun, adamsın abi. Sen yolun düşerse Manisa'ya beklerim, Alaşehir'e. Eyvallah kardeşim, çok teşekkür ederim. Zaten amacımız da bu arkadaşlar. Tertemiz, e, tertemiz, günahsız, saygıdeğer bir hayat yaşamak arkadaşlar. Amacımız da bu zaten yani. Dostça, arkadaşça, kardeşçe bir hayat yaşamak amacımız da bu arkadaşlar. Yani başka insanlara, başka canlılara zarar vermeden, kendimize zarar vermeden e, güzel bir çevreyi de çevreyi koruyarak, hayvanları, insanları koruyarak bir hayat sürmek, tertemiz, onurlu bir insan onuruna yakışır. Allah'ın yarattığı en kıymetli hayvan, en kıymetli canlı, insana yakışır bir hayat sürmek amacımız bu zaten. Hep birlikte camia olarak. Abdullah Sert. Emek dedim mi seni sözle lügata yazmaları lazım. Emek eşittir Birol Karalı. Emek dedim mi seni sözle lügata yazmaları lazım. Emek eşittir Birol Karalı. Abdullah Sert, çok teşekkür ederim kardeşim. Gerçekten de haklısın. Yani burada e, mütevazi olmayacağım. Çünkü Birol Karalı formatı, kanalları sürdürmek çok zor. Yani e, sürekli insanla işiniz, sürekli hayvanlarla işiniz. E, hayvanları terbiye ediyoruz, seyisliğini yapıyoruz güvercinlerin. E, kendi kümesimizin işte temizliği var, kuşlarımızın bakımı var. Ailemizi geçindiriyoruz. Bir taraftan işte e, canlı ile alakalı, yani ka-, e, canlı e, videolar çekiyoruz. Örnek veriyorum. Mesela bir fal videosu değil bu. İşte suratımı göstermeyeyim, günün fal yorumunu yapayım. Öyle değil arkadaşlar. Bizim videolarımız gerçekten zor videolar, emek gerektiren videolar ki ben günde bir tane, iki tane, üç tane video paylaştığım oluyor biliyorsunuz. Gerçekten emek gerektiriyor. Yollara düşüyorum, pazarlara gidiyorum, trafiğe çıkıyorum, çatılara çıkıyorum. Yani ben iki karış böyle iki karış kümes kapısı olan yerden girdiğimi biliyorum arkadaşlar. Emekleyerek yılan gibi. Alican Akçasu. Alican'ın da kanalı var. Alican kardeşimin de kanalı var. Abi benim arkadaş ortamım çok kötü. Bir ara sigara verdiler. Onlar içti diye ben de içtim. Öyle öyle bayağı içtim, başladım. Sonra yerde bir tane kedinin ağzında sabuni tuttum. Sonra Birol abinin kanalında senin videonu izledim. İlk videonu izledim. Çatıya iki tane kırık aldım. Öyle başladım ve sonrasında bayağı kuşum oldu. Pis arkadaşlarımdan uzaklaştım. Sizin sayenizde Allah razı olsun sizden yaptığım salaklığın farkına vardım. Artık evden çatıya, çatıdan eve, dışarı çıksam bile kuş kafesine gidiyorum. Yani siz beni kötü yoldan uzaklaştırdınız. Sizden Allah defalarca razı olsun canım abim. Ee, Mardin Güvercin diye bir kardeşimiz Alican'a göndermiş bu mesajı. Alican da bana atmış. Alican Akçasu. Onun da kanalı var YouTube'da arkadaşlar. Alican kardeşimin. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, yani bir sigara arkadaşları vermiş. Bir tane sigara vermiş. Sigaranın içeriğini tam olarak bilmiyoruz. Onu pisliğe, bataklığa çekmiş. Bir tane güvercin tutmuş. Sonra Birol abinin kanalında senin videonu izledim demiş. Yani ben Alican, bu bir camiadır arkadaşlar. Yani bu güvercin işi bir camiadır. Biz abiler olarak, büyükler olarak genç kardeşlerimizin kötü alışkanlıklara, kötü yollara gitmesine müsaade etmeyiz hiçbir zaman. Onlara e, hayvan sevgisine, hayvan bakmaya alıştırmak, hayvan sevgisini aşılamak için elimizden geleni yaparız. E, bak e, şöyle örnek vereyim. Mesela bundan on on beş sene önce işsizdim ben. E, burada mezatçı Oruç abi vardır. Oruç Ağüzüm, dernekçi. Onun abisi rahmetli Özkan abi o dönemde kolumdan tuttu, beni Gebze Belediyesi'ne götürdü. Dedi, dedi ki bu çocuğun işini yapacaksınız. Ondan sebep orada yedi sene ekmek yedim arkadaşlar. Yani yedi sene ekmek yedim. Ee, Nihayetinde güvercin camiası ciddi bir camiadır. Yani bunu birçok insan bilmez. Bizden polisler vardır, hakimler vardır, savcılar vardır. Ee, yani memur olanlar vardır, zengin olanlar vardır, patron olanlar vardır. Öğretmen olanlar vardır, mühendis olanlar vardır, her kesimden mimar olanlar vardır, her kesimden insan vardır güvercin camiasında. Dolayısıyla biz birbirimizin elinden tutarız Allah'ın izniyle. Ee, dediğim gibi güvercin, biz büyükler olarak güvercin aşılamak için, hayvan sevgisini aşılamak, kötü alışkanlıklardan uzak durmanız için elimizden gelen her şeyi yaparız. Mesela kötü alışkanlıklarda göstermeyiz, kötü alışkanlıkları özendirmeyiz. Bakalım. Muhammed Oğlan, Og, Okhan, Okan. Abi hep rüyamı, rüyalarıma giriyorsun ve seviliyorsun. Eyvallah kardeşim, çok teşekkür ederim Muhammed. Kısacık videolar isimli kullanıcı, kısacık videolar. Ben yıllar sonra tekrar kuşçuluğa başladım. Şu an videoyu izlerken öyle dalmışım ki gecenin sıfır iki sıfır altısında evin içinde ıslık çaldım. Kendimi kaptırdım ya yazmış. <laughs> Gecenin ikisinde evin içinde ıslık çalmış benim videoyu seyrederken. Çok komik ya. Bakalım. Hakan Erdoğan. Birol abi ben saat on bir on ikiye kadar dışarıdaydım. Babam da bana kuş aldı. Artık hep evdeyim. Hep senin sayende Birol abi. Eyvallah kardeşim. Buradan da büyüklerimize sesleniyorum. Yani e, aile babalarına sesleniyorum. Babalara sesleniyorum. Birçok aile evladının güvercin beslemesine izin vermiyor. Hayvan beslemesine izin vermiyor. Değerli büyükler, şöyle düşünün. Çocuğunuz güvercin besliyor. Öyle bir alışkanlık kazandı. Öyle bir sevgi kazandı. Bu çocuk ya bahçededir ya da çatıdadır. Doğru mu? Yani çocuğunuz en azından gözünüzün önündedir. Ortam o kadar kötü oldu ki gördünüz yani geçmişteki okuduğum mesajları gördünüz. Tek bir dal sigara, artık içeriğini bilmiyoruz. İçerinde nasıl bir tütün vardı. O insanı bataklığa çekebiliyor. Yani çirkin bir hayata, karanlık köşelere, kuytulara, bataklığa çekebiliyor. Dolayısıyla evladınızın gözünüzün önünde olmasını istiyorsanız hayvan sevgisi aşılayın arkadaşlar. Tavuk beslesin, güvercin beslesin, köpek beslesin. Bu hayvanlar e, Çocuklarımızı, gençlerimizi özellikle birçok kötü alışkanlıklardan, kötü dostlardan, kötü arkadaşlardan, kötü çevreden uzak tutacaktır. Onlara merhamet sevgisini aşılayacaktır. Onların okulda bile kazanamayacağı merhamettir, sorumluluk duygusudur. Bu, bu, bu şeyleri aşılayacaktır hayvanlar çocuklarımıza. Duyguları e, aşılayacaktır. Sorumluluk duygusu nasıl? Hayvanın yemeğini vermek, suyunu vermek, düzenli olarak bakımını yapmak, bunlar hep sorumluluk gerektirir. İleride e, bunları, bu duyguları kazanan, kazanımla, kazanım edinen gençler hayata daha sağlam adımlarla basacaktır. Da, hayata daha e, gümbür gümbür gire-, girecektir.
Olumlu bakacaktır.
Daha emin adımlarla girecektir. Efendim?
Hem hayata daha olumlu bakacaktır.
Tabii hayvan sevgisi. Bak Ahmet Yusuf da yanımda şu anda beni dinliyor. Diyor ki baba hayata daha olumlu bakacaktır. Şöyle ki her hayvanın bir, videomuz çok uzun oldu. Her hayvanın bir frekans eşiği vardır. Yani akvaryum balıklarının bir frekans eşiği vardır. Güvercinlerin bir frekansı vardır. Köpeklerin, kedilerin bir frekansı vardır. Hatta hani sorarlar ya son zamanlarda mesela talk show'larda moda oldu. İlk sorulardan birisidir. Köpek insanı mısın, kedi insanı mısın? Bu işte bunlar tamamen frekansla alakalıdır. Kimisi de tavuktur, tavukçudur yani. Tav-, tavuklar ona cazip gelir. Çünkü o, bu neden? Her hayvanın, hayvanın bir frekans eşiği vardır. Siz, ha, Ahmet Yusuf mesela köpeklere daha yakın ilgi hissediyor.
Mesela ben de köpek, babam da kuş.
Ben kuşlara daha yakın ilgi hissediyorum. Ee, ve beni dinlendiriyor. Hayvanları, güvercinlerimin temizliğini yapmak, güvercinlerimle ilgilenmek, onların yanında vakit geçirmek beni dinlendiriyor. Müthiş şekilde dinlendiriyor.
Beni de mutlu ediyor mesela köpeklerin yanında olmak.
Mutlu ediyor, negatif enerjimizi üzerimizden alıyor. Dolayısıyla deşarj oluyorsun o hayvanın yanında. Dediğim gibi her insanın hayvanı farklıdır. Her insanın frekans, hayvanın frekansı farklıdır. Dolayısıyla nereden nereye girdik lan biz yine? Neyse, mesaj bitti arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Ee, bu videoların devamı gelecek düzenli olarak. Herkes Allah'a emanet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. İnşallah hoş bir sohbet olmuştur. Kendinize çok iyi bakın.